Arkadaşlar, aracımız Citroen C3 1.4 HDI motor. Arabamız kışın çok zor çalışıyordu. Muhtemelen dizel araç sahiplerinin birçoğunun başına gelmiştir. Biraz araştırdım. İlk defa dizel araba kullandığım için sorun kızdırma bujilerinde. 4 tane kızdırma bujimiz var. Yerimiz çok zor. Motorun direkt arkasında, bakın şu tarafa denk geliyor. Şöyle yaklaştırıyorum. Şu içi boş gördüğünüz delik kızdırma bujilerin delikleri. Biri buradaydı. Biri burada. Bakın bir tanesi burada, bunu sağlam çıkarabildim. Bir tane de şurada var. 4 tane kızdırma bujisi. Bunlar belli bir kilometreden sonra değiştirilmediği için yerinde sıkışıyor ve kilitlenip kalıyor. Ben de bunların iki tanesini sökerken uç kısımları kırıldı, içinde kaldı. Komple motor inecek falan filan gibi söylentiler oldu. Bujimizin kırığı burada varsa onu göstereceğim size. Yukarıda kalmış. Ben de şöyle bir yöntem yaptım. O bujinin uç kısmı fincan şeklinde. Ortası porselenle dolu. İçerisinde ısıtıcı rezistans var. İçini matkapla deldim. Bakın şöyle bir aparat yaptım. Şöyle ince uzun bir malzeme. Bununla o fincanın içini boşaltıyorum. Tam M4, metrik 4 kılavuz ile dişle açabileceğimiz çapta. Bakın şu da kılavuzum. Orada vida yuvası açmak için bunu buraya sabitledim. Öncelikle matkap ucuyla deldim. Sonra kılavuzumuzla vida deliği açtım. Ve en son metrik 4 bir vidayla, çelik bir vidayla saplama yaptım. Şimdi ben de sizinle birlikte deneyeceğim. Şu anda ucuna iyi yapışsın diye şöyle bir cıvata sabitleyici sıktım. Vidayla metal arasında iyice yapışıyor. Boşluğunu almak için de aralarına şu şekilde parçalardan koydum. Şu yukarıdaki kelebeği sıktığım zaman, ki inşallah öyle umuyorum, kızdırma bujisinin uç kısmını elimize alacağız. Dur bakalım olacak mı? Şimdi videoyu durduruyorum.